Tam TÜV kavşağının önünde.
Ereğli'de otomobiller çarpıştı, 1 ölü 2 yaralı. Konya'nın Ereğli ilçesinde otomobillerin çarpıştığı feci kazada 1 kişi öldü, 2 kişi yaralandı. Kaza Konya-Adana Karayolu üzeri Ereğli ilçesi TÜV kavşağında meydana geldi. Hakan Koçak'ın idaresindeki 42 ABD 736 plakalı otomobille Ender Oğuz'un kullandığı 33 END 32 plakalı otomobilin çarpıştığı kazada 1 kişi öldü, 2 kişi yaralandı. Ender Oğuz ve yolcu olarak bulunan Serdar Ünalmış'ın yaralandığı kazada vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. 112 sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Daha sonra yaralılar Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hakan Koçak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.